Evet ustam. Kaç kişilik yaptın?
Efendim?
Kaç kişilik yaptın bugün?
Vallahi abi yetmiş kilo et.
yetmiş kilo et.
Ha. Kaç kişi yer ben onu bilmem.
Ne kadar kişi vardır?
He?
Tahmini ne kadar çıkar?
Abi bundan yedi yüz tane yedi yüz, yedi yüz tane şiş çıkar abi, yedi yüz.
yedi yüz kişiyi doyurur musun? yedi yüz kişiyi rahatlıkla doyurursun yani.
yedi yüz tane şiş çıkar abi.
yedi yüz tane kişi çıkar.
yedi yüz kişiyi doyurur mu ya? Doyurmaz da.
Öyle mi?
Abi ya.
Şöyle geleyim. Şöyle yapayım.
Hakikaten mi diyorsun? Yok ya.
Kolay gelsin usta.
Sağ olasın abi.
Biraz acemi misin yoksa?
Acemi değil de düzeltemedik ki. Çok aceleci ediyorlar.
Hemen istiyorlar öyle mi?
Et kızarmadan pişer öyle kesilir.
Ne kadar e, taktınız ya şişe?
yetmiş kilo.
yetmiş kilo. O ikisiyle beraber misin?
İkisi beraber.
Evet Ali Bey. Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey alalım. Evet, yine bir geleneksel, daha önce de mimarlar vardı şimdi.
Şimdi de tesisatçılarımız var. Konya'nın tesisat ustalarımız birlikte bugün buluşuyoruz.
Evet.
Ee, bir etkinlik yapıyoruz. Kendilerine e, bir cağ kebap ikramımız oldu. Ee, hoş gelmişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Bayağı da kalabalık ama değil mi? Kaç kişi vardı?
Ee, yaklaşık iki yüz iki yüz elli kişi e, davetlimiz var. E, kendilerini burada ağırlamakta mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Çok teşekkürler.
Bundan sonra ne var?
Bundan sonra inşallah seramik ustalarına yönelik bir etkinliğimiz olacak yine, davetimiz olacak. Onları da inşallah bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Nasıl bakım, güzel mi?
Çok iyi abi.
Öyle mi?
Sağ ol.
Sizi bir tanıyalım.
Yakup Yılmaz, Yıldız Ticaret.
Evet.
Öyle abi. Çeşme tesisat üzerine.
Yani daha e, farklı e, şeyler, şirketler böyle bir çalışma yapıyor mu?
Yok abi.
Yapmıyor değil mi?
Ara ara seminerlere gidiyoruz ama bu kadar değil. Teşekkür ediyoruz.
Böyle değil. Buradan Türmak Yapı'ya ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet. Taban maşallah iyi, çok güzel.
Maşallah abi.
Sizi tanıyalım.
Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz. Mustafa Yılmaz, Yıldız Tesisat.
Evet. Hı hı. Yani geleneksel olarak yapıyorlar. Mimarlar yapmışlar. Şimdi tesisatçılara yaptılar.
Geleneksel olarak bilmiyoruz da biz ilk geliyorum abi.
Yeni geliyorsun öyle mi?
Yani devamını bekleriz inşallah.
Evet. Tamam dedim.
Türmağa hayırlı işler diliyoruz abi.
İnşallah inşallah. Siz de ona göre destek vereceksiniz.
İnşallah.
Şöyle tabağa baktıktan sonra. Oldu, görüşürüz.
Sağ ol abi.
Tatlı da size mi kaldı?
Evet.
Servisiniz.
Evet.
Evet, çok güzel.
Tatlı servisi yapıyoruz. Tatlı tatlı konuşalım, muhabbet edelim diye.
Evet. Bayağı doluluk var.
Evet, evet maşallah, maşallah.
Bunu geleneksel olarak mı yapıyorsunuz artık?
Evet, geleneksel olarak kaynaş kaynaşma adına bundan önce müteahhitlerimize yapmıştık.
Bundan önce kime yapmıştınız?
Daha öncesinde mimarlarımıza yapmıştık.
Mimarlara.
Şimdi de te- tesisatçı e, arkadaşlara yapıyoruz.
Ama bu sefer çok kalabalık gibi.
E, inşallah iyi olur. Herkese teşekkür ederiz.
İnşallah. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Kuyrukta bekliyorsunuz.
Efendim abi?
Yediniz mi?
Yok abi, yiyeceğiz inşallah.
Öyle mi? Daha önceden böyle bir organizasyona katılmış mıydınız?
Türmak olarak ilk defa katılıyoruz.
Evet.
Başka firma olarak katıldık da şu anda Türmak'a ilk defa geliyoruz.
Evet. Nasıl bakım, nasıl?
İnşallah bakacağız birazdan.
Bakacağız. Alışveriş yapıyor musunuz?
Ufak tefek.
Ufak tefek.
Evet.
İnşallah yedikten sonra biraz daha mı oluyor?
Tabii inşallah nasip.
Oldu. Şu anda boş masamız. Olsun, görüşelim.
Keyif işi Cağ kebabı işte.